da gelen vardı, Üçok'tan da gelen vardı, Bozok'tan da gelen vardı, Türkmen'den de gelen vardı, Yörük'ten de gelen vardı. Dolayısıyla bir birliktelik, bir kültür birliği oluşma ihtimali yoktu. Dolayısıyla da kültürlerin arasında eridiler bunlar yüzlerce yıl içinde. Sebebiyle Türklüklerini, Kürtlüklerini koruyamadıklarını anlattı. Ve yarı yarı bilmiş akademisyenler ve dezenformatörler ve özellikle İnönü'nün Türk tarih tezini kaldırması ile Türk olan Anadolu'daki eski kadim Türklerin sanki başka ulusmuş, halkmış gibi algılatıldığını eğitim öğretimde, üniversitede, sosyolojide hep böyle yapıldı. Algılatıldığını ve anlatıldığını söyledi. Mesela Lidyalılar, Likyalılar gibi örnekler. Likya aslında Luka. Orayı kuran adam Luka. Luka Türkçe'de, öz Türkçe'de bozkurt demek.